Bu yayın Cem Yaşar Atölye katkıları ve araştırmalarıyla hazırlanmıştır. Bugün 29 Temmuz 2025 Salı, piyasalara şöyle bir baktığımızda bu hafta gündem epey yoğun görünüyor. Özellikle şu ABD-AB ticaret anlaşması var, bir de kritik veriler yolda. Gel istersen önce bu anlaşmayla başlayalım. İmzalandı falan ama sanki piyasalar böyle bir işte dedi gibi, değil mi? Yani o beklenen büyük coşku yok.
Evet, pek öyle büyük bir ralli görmedik açıkçası. %15'lik gümrük vergisi, işte enerji alım taahhüdü gibi detaylar var ama.
Ama genel hava biraz şey.
Biraz buruk, evet. Hatta buna hasar kontrolü diyenler çoğunlukta. Mesela Almanya Başbakanı Merz, hani bizim ihracat odaklı ekonomimiz için bu pek iyi olmadı demiş.
Öyle mi?
Tabii Avrupa ilaç sektörüne de 13-19 milyar dolar ek yük getireceği falan konuşuluyor. Hatta bak ilginç, otomotiv hisseleri hani tarife indirimi geldi denildi ama düşmüş.
Düşmüş mü onlardı?
Evet, BMW, Volkswagen falan eksiye geçmiş. Heineken bile şey diyorlar, üretimi başka yere mi taşısak diye düşünüyormuş. Havacılık, savunma onlar da etkilenmiş tabii.
Anladım. Bir yandan da şu jeopolitik gerilimler devam ediyor sanırım. Trump-Putin meselesi.
Aynen, Trump Putin'e Ukrayna barışı için süreyi iyice daralttığını, hani 10-12 güne indirdiğini söylemiş. Yoksa yeni yaptırımlar kapıda demiş.
Medvedev de ultimatom oyunu demiş buna galiba.
Evet, o da öyle yorumlamış. Yani tansiyon orada yüksek. Bu arada eski Japonya Merkez Bankası yetkililerinden Nakasu da ilginç bir şey söylemiş. Hani doların hakimiyetinde çatlaklar var diyor.
Uzun vadeli bir bakış açısı tabii bu.
Tabii uzun vade ama kısa vadede asıl olay yarınki FED toplantısı. O yüzden bugün JOLTS verisi, konut fiyatları, tüketici güveni falan var ama
Ama Fed varken kimse pek oralı olmaz diyorsun.
yani etkisi biraz sınırlı kalabilir. Evet, gözler tamamen yarında olacak.
Peki ABD piyasalarına dönelim. Dün kapanış nasıldı? Biraz karışık gibiydi sanki.
Evet, Wall Street karışıktı. S&P 500 yatay kapattı, 6390 civarında. Nasdaq hafif artıda, Dow Jones biraz eksideydi.
S&P teknik olarak hala yukarıda mı görünüyor? Yoksa bir yorgunluk var mı orada?
Trend hala yukarı yönlü ama evet, dediğin gibi bir yorgunluk, bir momentum kaybı var gibi. Hani göstergeler biraz aşağı dönüyor.
Anladım.
Ama teknoloji yine güçlüydü. Nvidia rekorunu tazeledi. Tesla da Samsung'la yeni bir çip anlaşması yapmış, o haberle yükseldi. Zaten bu hafta gözler büyük teknoloji bilançolarında olacak. Microsoft, Meta, Apple, Amazon.
Evet, onlar piyasayı hareketlendirir kesin.
Kesinlikle. Enerji sektörü de AB'nin alım taahhüdüyle biraz yükseldi. Diğer yandan tahvil faizleri yükseldi. 10 yıllıklar %4,41'e geldi. Dolar endeksi de 98,5'un üzerine çıktı.
Güçlü dolar yani.
Peki Avrupa? Orada hava daha mı bozuktu?
Evet, Avrupa genel olarak satıcılıydı. Alman DAX endeksi %1'den fazla düştü, 23.970'lere geldi. Orada da teknik göstergeler biraz zayıflıyor, negatif uyumsuzluk falan var.
Hı hı.
İşte Londra, Paris borsaları da düştü. Anlaşma sonrası ilk iyimserlik biraz dağıldı gibi orada.
Anladım. Gelelim bize, Türkiye piyasalarına. Borsa İstanbul haftaya pek iyi başlamadı galiba.
Yok, pek iyi başlamadı. %1'e yakın düştü. 1054.42'den kapandı. Hani Moody's not artışı geldi ama pek olmadı.
Pek etkisi olmadı değil mi?
Evet, özellikle bankacılık hisseleri biraz zayıftı. Teknik olarak bakınca 1750 direnci hala önemli. Orayı geçmek lazım.
Kur tarafı nasıl? Dolar TL sakin mi?
Kur tarafı çok sakin, 40-55 civarında yatay gidiyor. Volatilite yani oynaklık bayağı düşük. Piyasalar daha çok TCMB'nin olası faiz indirimlerine odaklanmış durumda. İyi bir gelişme olarak da 5 yıllık CDS primi 276 baz puana kadar geriledi. Risk primi düşüyor yani.
Güzel. Bugün bilanço var mı önemli?
Var var. Akbank, Otokar, TAV Havalimanları ve Tüpraş bilançoları bekleniyor bugün. Bir de birkaç tane şirket haberi var işte, ihale, lisans, anlaşma gibi.
Tamamdır. Şeylere bakalım, emtialara. Petrol yükselmiş sanırım.
Evet, petrolde yükseliş var. Hem ticaret anlaşması biraz destekledi hem de işte bu jeopolitik gerilimler. Brent 70 dolar civarında, WTI 67 dolar civarında. WTI teknik olarak biraz toparlansa da uzun vadeli ortalamanın altında hala.
Altın ne durumda? O da mı yükseldi?
Yok, altın düştü. Güçlü dolar ve risk iştahının biraz artmasıyla 3314 dolara kadar geriledi. Teknik olarak biraz zayıf, yatay bir seyir var. 3250 dolar önemli bir destek seviyesi.
Gümüş?
Gümüş de 38 dolar civarında yatay ama onda da biraz yorgunluk var gibi. Bakır ise karışık seyretti.
Anladım. Bir de Euro USD paritesi dikkatimi çekti. Bayağı düşmüş.
Kesinlikle güçlü dolar etkisiyle 1.16'nın altına indi. Teknik görünümde pek parlak değil açıkçası, aşağı yönlü riskler devam ediyor gibi. 1.14.80 civarı önemli bir destek olabilir aşağıda.
Bir de son olarak kripto tarafından bir haber vardı galiba PayPal'la ilgili.
Evet, PayPal'ın yakında 100'den fazla kripto parayla ödeme kabul etmeye başlayabileceği söyleniyor. Bu da hani kullanımın yaygınlaşması açısından önemli bir gelişme olabilir.
Takvime de bir göz atalım mı son olarak? Bugün ve yarın neler var?
Bugün ABD'de JOLTS açık iş sayısı, konut fiyatları ve tüketici güveni var. Avrupa'da ECB'nin enflasyon beklentileri, Almanya'dan perakende satışlar gelecek.
Hı hı.
Yarın ise asıl yoğun gün, Fed faiz kararı var tabii en başta. Sonra ABD'den büyüme verisi, GC ve ADP özel sektör istihdamı, bizden de işsizlik oranı açıklanacak. Bayağı hareketli olabilir yani yarın.
Gerçekten yoğun bir gündem. Peki sence piyasalar bu hafta bir yöne karar verebilecek mi?
Bu ticaret anlaşmasının sınırlı etkisi mi yoksa Fed ve teknoloji bilançoları mı daha çok belirleyici olacak? Ne dersin?
Valla bunu hep birlikte göreceğiz. Veriler, açıklamalar geldikçe taşlar yerine oturacaktır. Şu an için biraz bekle gör havası hakim sanki.
Anlaşıldı. Yarın sabah tekrar değerlendiririz o zaman.
Tabii.
Yarın sabah görüşmek üzere, bol kazançlı bir gün dilerim.